Kediye kalp yap anneciğim. Kediyi seviyor musun sen? Nereye gidiyor kedi?
Abada.
Parka mı gidiyor kedi?
Na, e, e, bu.
Orada ne yapıyor?
Uyu.
Uyuyor mu? Sen kedileri çok mu seviyorsun?
Ne?
Evet. Pisi. Ne yapıyor anneciğim kedi şimdi?
Uyu.
Uyuyor mu? Evine gidip uyusun mu? Lina, evine gidip uyusun mu?
Bye bye.
Bye bye. Sen oralardan nasıl geçiyorsun? Çok güçlendin sen ya. Bak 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 hareketlere bak, neler yapıyor Lina kuş. Lina bak, kedi sana bakıyor anneciğim. Kedi ne yapıyor şimdi anneciğim?
Anne de.
Bir bak, bir bak kedi ne yapıyor? Uyuyor mu kedi?
Uyu.
Uyuyor, evet. Bye bye.